Makamından alındın. Hakarete uğradın. İçindeki kin ve hırs makamına oturan Turgut Bey'e mi doğruldu?
Biz bu makamlara çiviyle çakılmadık Osman Bey. Hatamızın bedelini bununla ödedik. İçimde ne kin ne de hırs vardır. Hele ki bir hatuna. Hem de karnında bebesi olan bir hatuna.
Sakın, sakın kardeşimin adını ağzına alma senin. Hüküm ne olursa olsun seni ben öldüreceğim Gündüz.
Koses!
Bırak, bırak!
Ölen senin bacındır. Ama benim obamda öldü. Suçlanan da benim ağabeyimdir. Karar da, hüküm de gayrı benimdir. Ya oturasın ya da çekip gidersin.
Şimdilik susuyorum Osman Bey. Eğer hükmün adil olmazsa o zaman adaleti ben kılıcımla sağlarım.
Eğer ki adaletime ikna olmazsan o vakit pusadını kullanabilirsin. Ama bilesin ki ben de geri durmam.
Eyvallah.
Gündüz Bey, vaktiyle Mari'yi teslim etmişliğin emsal teşkil eder. Turgut Bey ve Koses'e öfken sebep teşkil eder. Bu zehirlerin sizin çadırdan çıkması delil teşkil eder.
Obadan kaçman ise suçu kabul etmendendir. Gündüz Bey, iftira derisen konuşacaksın. İftiraya boyun eğilmez. Haydi konuşasın.
Ben yanlışımdan döndüm Osman Bey. Müslüman aynı yılan deliğinden iki defa ısırılmaz. Bu hususa gelince ne bir kabahatim ne de zerre kadar dahlim vardır. Ama öyle görünür ki tuzağı kuran işini sağlam almış.
Gündüz Bey'i elinde zehirle gören var mıdır? Peki ya Ayşe Hatun'u aşa zehir katarken gören olmuş mudur?
Ama obadan kaçarken gören olmuştur. Ben bulup getirmesem, Gündüz Bey'in de ihanete ortak her kimse onunla beraber idi. Suçu olmayan ne diye kaçsın Osman Bey?
Sen hiç iftiraya uğradın mı Selvi Hatun? Diyesin hele. Allah kimsenin başına vermez. Kendini aklamak isteyen kaçar. Alnında kara lekeyle ölmek istemeyen kaçar. Kardeşinin adaletine güvenmeyen kaçar.
Affet beyim ama beyimi kaçmaya sürükleyen benim. Bir hata varsa, bir suç varsa benimdir.
Gündüz Bey ve Ayşe Hatun'un suçlu olduğunu kanıtlayacak deliller vardır. Ama bunu gören yoktur. Bey buyruğudur. Gündüz Bey ve Ayşe Hatun obadan sürülecektir.
Osman Bey. Bu hiç olmadı Osman Bey. Olmadı. Senin obanda adaletten eser kalmamış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ahali! Osman Bey, Gündüz Bey'i obadan sürmüştür.
Duyuyorsun değil mi Osman? Duyuyorsun.
Tekfur Koses. Öfkeyle hareket etmeyesin.
Olmadı Barkın Bey. Bu hiç olmadı. Osman adaletli davranmadı.
Kolay değildir. Kardeşidir. Osman Bey Gündüz Bey'e kıyamaz. Bak onca hata etti ama Osman Bey affetti. Ben bilirdim böyle olacağını.
Ölen de benim kardeşimdi Barkın Bey. Hem de karnında bebeğiyle. Osman'ın şimdi bana bir değil, iki can borcu var.
Hakkın var Koses. Acını anlamam pek zor. Sen ne etsen hakkın var.
Yemin ederim var ya, sana bunu yapanlardan intikamımızı alacağım. Yemin olsun. Kiros, Samuel, gidiyoruz.
Osman, bu ettiğinle ahalinin güvenini boşa çıkardın. Kendi ipini kendin kestin. Haydi sen.